Ne oldu? Yine mi kaçtı?
Hayır, hayır. Başka gelişmeler oldu. İçeride anlatırım. Siz bence Zeynep Hanım'ın yanına o parka gidin. Ben Can'ı sakinleştiririm. Kızınız bulunmuş olabilir.
Hiç sanmıyorum. Yine birileri para tırtıklamaya çalışıyor. Yıllardır başımıza neler geldi bir bilseniz. Şu Zeynep'in yaptığına bak. Nasıl beni aramaz? Nasıl gider o parka tek başına? Her işi oğlanın yaptığı. Anneni durdurmaya çalışacağına bebek gibi kaçıp gitmişsin. Bu insanlar seninle mi uğraşacak oğlum? Melis'in babası mecbur mu senin peşinden koşturmaya? Büyü artık, büyü. Bilmiyor musun? Yılda 1000 tane yalan yanlış bir sürü ihbar geliyor. Ha? Nasıl gönderirsin anneni o dolandırıcı heriflerin yanına? Tek başına. Beni aramak gelmiyor mu senin aklına?
İkinizden de bıktım. İkinizi de görmek istemiyorum artık. Ben halama gidiyordum. Okan abi zorla tuttu beni burada.
Bana bak. Sınırı çok aştın sen. Orada bizi bekleyeceksin. Anneni de alıp geleceğim.
Ahmet Bey, siz zaman kaybetmeyin. Biz Can'ı evine bırakırız.
Çok iyi olur. Çok sağ olun gerçekten.
Can, ya kız kardeşin gerçekten bulunduysa? Hadi gidelim, ben de yanında olacağım.
Ben hallederim.
Küs müyüz? Benim seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun, değil mi? O yüzden seni affedeceğim. Ama bir şartım var. Şimdi bana böyle kocaman bir sarılacaksın. Sonra ben şu koltuğa uzanacağım. Sen de bana güzel bir bitki çayı yapacaksın.
Başın iyi mi?
İyi. Yani dikişler var ama iyi. Hadi bekliyorum.
Ben sana bitki çayı getireyim. Ben özür dilerim. Annemi binanın tepesinde öyle görünce...
Sen bu ülkede, belki de dünyada bu travma yaşamış tek çocuksun. Ben sana nasıl kızarım? Senin hiçbir suçun yok. O kadın yüzünden bu hale geldin. Annenin çok ciddi sorunları var Can. Ama biz bir aileyiz. Bugünleri birlikte atlatacağız oğlum. Tamam mı? Geçti oğlum. Geçti bir tane. Geçti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.